Yerel seçimlerden bugüne 3 ay içerisinde benim elimdeki kayıtlara göre, fakat dün, bugün, belki gece yine ekmeğinden, aşından edilen arkadaşlarımız olmuştur. Ama benim elimdeki rakamlara göre Büyükşehir Belediyesi'nde 72, Bağlar Belediyesi'nde 160, Sur Belediyesi'nde 30, Ergani Belediyesi'nde 24, Kayapınar Belediyesi'nde 10, Yenişehir Belediyesi'nde 12 olmak üzere toplam 308 emekçinin iş akdi haksız ve hukuksuz bir şekilde feshedilmiştir. Yaşanan bu işçi kıyımını, hak gasplarını ve emek düşmanı politikayı şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Yapamıyorsanız bırakın o koltukları. Üyemiz emekçilerin haksız ve hukuksuzca işten çıkarılmasını asla kabul etmiyoruz ve nefretle kınıyoruz. Gittiğiniz yol yol değildir. Yol yakınken bu yanlıştan dönün. Emekçilerin onuru ve ekmeğiyle oynamayın. Bilindik bahanelerin, mesnetsiz yaklaşımların arkasına sığınmadan haksız ve hukuksuz olarak işten çıkardığınız üyemiz emekçileri işe geri alın. Kıyıma son verin. Adaleti ve iş barışını yeniden tesis edin. Aksi halde duruşumuz, direnişimiz ve hukuki mücadelemiz karşısında yenileceksiniz. Tek derdi evine ekmek götürmek olan üyelerimizin haklarını sonuna kadar savunacağız. Allah'a emanet olun.
Ne kadar nahoş. Eğer zabıta bu çadıra, buradaki insanlara yönelik bir teşebbüs içerisinde olursa ben buna kayıtsız kalmam.
Sıdık abi nerede ya?
Diyelim. Yakıştırıyor musunuz kendinize? İşten atılanlara zabıta marifetiyle tekrar müdahale mi edeceksiniz?
Bu şeyin yani.